Tüketici Konfederasyonu Başkanı Vekili, Tüketici Başvuru Merkezi Başkanı Avukat İbrahim Güllü, araç muayene istasyonu şirketlerinin almış olduğu haksız ödemeleri tüketiciye iade etmesini ve tüketicilerimizin de hakkını aramasını istiyoruz dedi. Araç muayene istasyonlarında kartlı ödemelerde araç sahiplerinden tüketiciden alınan hizmet bedeli altındaki ücretin haksız olduğu emsal olarak nitelendirebilecek mahkeme kararları ile tescillendirmiştir diyen Tüketici Konfederasyonu Başkan Vekili, Tüketici Başvuru Merkezi Başkanı Avukat İbrahim Güllü, kartlı ödeme nedeniyle hizmet bedeli olarak tüketiciden alınan bedelin beş bin dört yüz altmış dört sayılı Banka Kartları ve Kredi Kartları Kanunu'nun on yedinci maddesinde düzenlenen üye işyerleri kart hamillerinin yapmış oldukları mal ve hizmet alımlarının bedelini banka kartı ya da kredi kartı ile ödeme taleplerini kabul etmek zorundadır. Bu zorunluluk indirim dönemlerinde de geçerlidir. Üye işyerleri kart hamilinden kartın kullanılması dolayısıyla komisyon veya benzeri bir isim altında ilave bir ödemede bulunmasını isteyemez. Bu hükme aykırı davranması halinde üye işyeri anlaşması yapan kuruluşlar tarafından üye işyeri sözleşmesi feshedilir ve bir yıl süreyle yeni bir sözleşme yapılamaz. Hükmüne açık aykırılık teşkil etmektedir. Kredi kartı ile ödeme yapılması nedeniyle komisyon, hizmet bedeli veya benzeri bir isim adı altında ilave bir ödeme alan araç muayene istasyonlarının aldıkları parayı derhal faiziyle birlikte iade etmeleri gerekir. Ödemeyi yapan araç sahipleri, tüketicilerimiz de mahkeme kararını emsal göstererek hakem heyetine başvuru yaparak paralarının iadelerini sağlayabilirler dedi.